İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala nebiyyihi'llezî kâle fî hadîsih. Hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemeh. Ve ala âlihi ve evlâdihi ve ezvâcihi ve ashâbihi ve etbâ'ih. Vellezîne ittebe'ûhum bi ihsânin ilâ yevmiddîn. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, mahlukatı arasından seçip, ilim ve imanla tezyin ederek eşrefi mahlukat kılan, kainatın en hassas gülünü ilim sıfatıyla bezeyen, İnsanoğlunun ilk dersini oku emriyle başlatan, mertebelerin şahını ilim rütbesi kılan, alim ve allam olan Yüce Rabbimize nihayetsiz şükürler ve hamdü senalar olsun. Salatü selam, cennet bahçelerine uğradığınızda faydalanın buyurarak bizleri ilim meclislerine davet eden, Hak musikisinin en tatlı sesi, yaratılmışların en güzide incisi, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, önderimiz, liderimiz, rehberimiz, şefaatçimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve onun al ve ashabı üzerine olsun. Selam olsun Nebiye, selam olsun al ve ashaba, selam olsun Kur'an-ı Hakimul Beyanı okuyan, anlayan ve yaşayanlara. Selam olsun sünnet-i seniyyeye tabi olanlara.
Selam olsun selam sahibinden selama susayanlara. Selam olsun bir gül için bin dikene katlananlara. Kur'an'a gönül verenlere, ehli Kur'an'a selam olsun. Nüzulünden itibaren beşeriyetin ilk hafız ve ilk muallimi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bugüne Kur'an-ı Hakimul Beyanı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bize kadar ulaştıran Kurra-i kirama, hoca efendilere, hafızlarımıza selam olsun. Bugün böylesine bereketli bir zaman diliminde feyiz ve maneviyat dolu bir program münasebetiyle uzaktan yakından teşrif eden siz kıymetli hoca efendilere, protokole, mezun olan hafızlarımıza, yakınlarına, hanımefendilere, beyefendilere ve tüm davetlilere selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Çok değerli Kur'an dostları, bugün 28 Mayıs 2022 Cumartesi, Hicri 27 Şevval 1443. Çok anlamlı ve özel bir gün. Hac mevsimini idrak ettiğimiz, rahmet ve bereket meltemlerinin estiği böylesine farklı ve faziletli bir günde, herkese kısmet olmayacak bir programda Rabbim bizleri bir araya getirdi. Elhamdülillah, Mevlamıza sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun. Kıymetli hocalarım, değerli misafirler, Arnavutköy Müftülüğü, Taşoluk Yeşil Camii Kur'an kursumuz ve Bayrampaşa Müftülüğü Yeşil Camii Kur'an kursumuzda Bayrampaşa Yeşil Camii İlme Hizmet Vakfımız bünyesinde hafızlığını ikmal eden Diyanet İşleri Başkanlığımızca düzenlenen hafızlık tespit imtihanlarında başarı göstererek diplomalarını almaya hak kazanan 397 hafızımız için düzenlediğimiz 3 mü? 393'müş, düzeltiyorum. 393 hafızımız için düzenlediğimiz Reisül Kurramız Kurra Hafız Mustafa Demirkan hocamız riyasetinde icra edeceğimiz ve merhum Abdullah Usta Osmanoğlu hocamızın ruhuna ve anısına ithafen düzenlediğimiz icazet merasimimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu vesileyle başta Reisül Kurramız, pek muhterem hocalarımız, kıymetli protokol hafızlarımız, misafirlerimiz ve siz kıymetli misafirlerimize iştiraklerinizle bizleri onurlandırdığınız için ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Rabbim hepinizden ve hepimizden razı olsun. Allah'ım Kur'an-ı Kerim'in ahkamıyla amel etmeye başta hafızlarımızı sonra cümlemizi muvaffak eylesin. Ben hemen zamanı iyi değerlendirme adına programı sizlerle paylaşmak istiyorum. Misafir hoca efendiler var, bizlere güzel sesleriyle Aşr-ı Şerif okuyacaklar. Ancak Aşr-ı Şerif okuyacak hocalarımdan ben yine de bir istirhamda bulunayım. Hocam söylemiş ama zaman çok uzun değil, mümkün mertebe Aşr-ı Şeriflerimizi seslerinizin tadına hepimiz varalım. Kısa kısa Aşr-ı Şerifler okursanız mutlu oluruz. Kur'an-ı Kerim tilavetlerinin akabinde selamlama konuşmaları, hatim tertibi, dua, namaz ve sonunda inşallah hediye takdimiyle beraber programımızı tamamlamış olacağız.